Merhabalar, oyunumuz Cities Skylines'a devam ediyoruz. Şimdi şu şekilde ben yine her zaman baktığım gibi bakayım. Şehirde ölüm var. Aa, paramız bitiyor. Ben şimdi şunları bir artırayım ki biraz para kazanabilelim. 12 yaptım. 12 yaptım. Şunun hızını da bir 3'e çıkarayım. Şimdi ben daha demin biraz oynadım. Şuraları doldurdum, yaptım. Sonradan ne kadar çok ölüm var, ne kadar çok çöp var, insanlar gidiyorlar. Ben de sürekli terk edilmiş binaları yıkmak zorunda kalıyordum. Ben de bunu yapmakla uğraşmayayım diye şu modu indirdim. Neydi adı? Otomatik buldozer. Öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Onu indirdim ve artık terk edilmiş ve yanmış binalarımı kendisi yıkacak. Bir de daha demin şunu fark ettim ki ben buraya mezarlık koymuştum. Ama kendisi mezarlık değil, muayenehaneymiş. O yüzden şehrimde ölüler çokmuş ve ne denir, alınmıyormuş. İnsanlar terk ediyormuş, hani çöp, ölü kokusu falan geliyor diyorlardı ya. O yüzdenmiş, burası muayenehaneymiş meğersem. İşte onu bilmiyordum. Kötü oldu. Bir de şurası elektrikle mi çalışıyor onu merak ediyorum. Galiba. Buraya bir elektrik teli hemen alacağım. Tamamdır. Başka ne yapmalıyım? Başka hemen bir buraya ben bundan koymalıyım ama tabii ki de param yok. Şimdi 8000 olması lazım benim paramın bunu koyabilmem için. O yüzden birazcık beklemem gerekecek. Bir de 7000 olunca şey alacağım. Çöp yakma tesisi. O bana çok lazım oluyor. O yüzden çöp yakma tesisi almak istiyorum. 7000 nüfusa ulaşınca, 7000 nüfusa ne zaman ulaşırım o da Allah bilir tabii. Şu anda insanlar akın akın gidiyorlarmış. 2 kişi geliyormuş. Bir kişi gidiyormuş. Buraya yerleşiyorlar işte. Gelin yerleşin mis gibi. Arazi size. Şuraya yerleşirseniz herhalde ben 7000'e ulaşırım şöylece. Onları ben yapmış mıyım yeşil? Yapmışım, çok güzel. Hemen bakıyorum. Ha, olmuşum, tamam 8000. Ben şu mezarlığımı hemen buraya yapayım. İnsanlar kaçmadan evvel biz ölüleri toplayalım, mezarlığa koyalım. Ölülerin yeri mezarlık yani, değil mi? Mezarlık koyunca insanlar nasıl mutlu oldu? Acaba buraya koysam herkes mutlu mu olacak? Onu merak ediyorum. Şehrin ortasına koymak da mantıklı mı yani, bilemedim. Neyse, bir dahakine öyle yaparız.
Az kalsın koyuyordum. Çöp sorunum devam ederken ben 7000 kişiye ulaşmayı hedefliyorum. 6200 kişiyim. Çok yok yani, az da yok ama ulaşılabilir bir hedef gibi duruyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada paramı da çok dikkatli harcayaraktan şuraları bir düzelteyim. Başka ne yapabilirim? Şu yollarımı düzelteceğim ama ona şu an girişmeyeceğim. Çünkü zor oluyor. Ne yapabilirim? Eğitimsiz işçi gerekiyor sanayiler için baktığımda en son. Benim işçilerim zaten yeterince eğitimsiz. Çöpler birikti diyor. Bir fazla eğitimli çalışan varmış. 6 tane eleman alacakmış eğitimsiz. Zaten şehir eğitimsiz eleman. Bütün şehir öyle yani. Ben şuradan bir şeylere bakayım. Kontrollere bakayım. Kontrollere diyorum. Göstergelere. Elektrik su nedir? Elektriğimiz süper. Çok güzel. Suyumuz harikulade. Çöpümüzü yakmıyoruz ama çöpümüzü yakmak için 7000 nüfusu hemen bekliyorum. Eğitim 596-97 kişiden 300 kişi eğitim görüyor. Ya, yarı yarıya fena değil. Zaten eğitimsiz insana ihtiyaç var. O yüzden çok da eğitmek istemiyorum insanları. İnsanlar bence genel olarak mutlular. Tamam. Sağlık konusunda buraya ekstradan muayenehane bile yapmışım. Şuralara sağlık hizmeti biraz kötü. Burayı yol düzenleyince sanıyorum ki bunlar da düzenlenir. Bu ne? Seviyeler, konut seviyeleri. Evet, konut seviyelerim zaten en aşağı seviyelerde. Bu rüzgar. Şuradaki trafiği çözemedim. Nereye gidiyor bu insanlar hiç bilmiyorum. Ama artık yani yapacak bir şeyim yok. Zaten ben şuradan bir tane bağlayacağım şuraya yol. O yüzden şu anlık sıkıntı etmiyorum onu. Biraz param olsun, nüfusum olsun. Şurada şöyle yol böyle geçeceğim. Buna bakmıştık. Bu kirlilik. Kirlilik zaten çöpün olduğu yerde maşallah. Burada niye kirlilik oluşmuş? Allah Allah. Sanayi var diye mi? Olabilir. Ne diyeyim? Olabilir. İçme suyum kirli mi? Değil. İçme suyum zaten temizden kirli. Oo, bu gürültü kirliliği işte. Berbat. Yani şuraya bakar mısınız? Maden sanayi çok değil de normal sanayi. Yok, burası da maden sanayiydi galiba. Çok fazla rüzgar gülleri de çok fazla gürültü yapıyor. Caddeler de gürültü yapıyor.
Bu ne? Yangın güvenliği. Bir tane yangın şeyimiz var. Çok da güvenli değil ama artık her yere gidecek. Suç oranım düşük, %10. %10 bile çok bence ama artık. Bakalım. Ulaşım zaten yok. Trafik var. Ulaşım yok. Suça bakmıştık. Bu neymiş? Nüfus. Nüfusta %9 çocuklar, %21 ergenler, %17 gençler, %35 yetişkinler ve %18 yaşlılar var. 27 kişi doğuyormuş, 12 kişi ölüyormuş. Çok güzel. Sevdim bunu. Daha çok kişi doğsun. Nüfusumuz artsın, 7000 olmalıyız. İşsizlik %4. Süper. Dış bağlantılarımız falan filan bir şeyler yazıyor. Arsa değerimiz. Arsa değerimiz pek yok ama buralar maviymiş. Güzel. Mavi olsun. Güzel. İyi. Ne diyeyim. Doğal kaynaklarım burada. İyi, hala bitmemişler. <laughs> Biter diye korkuyorum. Bu neydi? Bölgeler. Bir tane bölgem var. Evet. Bu ne? Boş vakit. Parklar. Parklar kısmı. Evet. Bir tane parkım olduğu için. Neyse. Çok baktık bunlara. Şu anda 7000 olmayı çok bekliyorum ama tabii ki de 7000 olamayacağım gibi. O yüzden ben ne yapacağım? Biraz param da var madem. Şuradan basamıyorum. Şöylece bir düz yol çeksem. İnşa bedeli 6000. Çektim gitti. Ben bunu şu şekilde alsam. Buradan değil de şuradan alsam. Buraya da bir sanayiye doğru, buraya doğru genişletmeyi düşünüyorum. Süper oldu bence. Sanayi şuraya doğru şöyle bir genişleteyim ben. Biraz sanayi yapalım. Sanayiye ihtiyacımız var. Ya aslında yok da. Olsun, belki olur ileride. Çok ileride. Belki sanayiyi çok yapınca insanlar hani yaptık diye gelirler. Sanayi çok olunca ev ihtiyacı da artar diye düşünüyorum. Çünkü benim nüfusa ihtiyacım var. Para da veriyor nüfus. Şuradan da çeksem. Şu elektrik direklerini de bozmamaya çalışıyorum. Ha, param bitti. Param bitti. Hiç gerisine bulaşmıyorum. Bu kadar param biraz cebimde kalsın. Çok riskli. Burayı almayayım. Şu ortadan da bir yol çeksem benim için uygundur. Buradan 3000, 3120 değil, 3040 değil.
Biraz düzgün olsun istiyorum. Böyle her yer hani güzel olsun ki. Gerçi böyle de trafik sorunu yapacağım. En güzel aslında trafik için yuvarlak sanırım. Şehirler daha iyi oluyor trafik için ama şu anda yuvarlak şehir yapamam. Çünkü yeni bölge almadım. Yani aldım da bir tane aldım. Onu da yol için kullanmak için aldım. Başka güzel bölgeler alınca ada gibi buraları yuvarlak şehir yaparım. Daha güzel oluşumlar olur diye düşünüyorum ben. Burası böyle olsun. Şimdi benim sanırım commercial ihtiyacım hiç yok. Çok güzel. Var biraz. Onu da karşılamak için hemen şuradan şöyle bir tane daha çeksem. Çok mu abartmış olurum acaba? Bu şehir dümdüz. Yani hiç, bakın ne acayip bir yeri var. Ne böyle değişik yollar var. Şurası hariç. Orayı da kaynakları bitince yok etmeyi planlıyorum. Evet, planlarım arasında bu var. Orası elektrik direği geliyor. Hiç sorun değil. Elektrik direği gelmiyorsa eğer ben buradan bir yol daha çeksem elektrik direğini yiyorsun. Elektrik direğini yeme yahu. Şuradan şöyle çeksem. Tamam. Elektrik direğimi şey yapmak istemiyorum. Ne denir? Öldürmek istemiyorum. Tamam. Bu da buradan gelsin. Buraya ben commercial'ları yap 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 yap. Hemen buralara marketlerinizi, ticari alanlarınızı, satış noktalarınızı kurun. Aha, orası olmayacaktı. Bir dakika. Bir dakika, yanlış yaptım. Şurası da olmasın hatta. Hemen siz oraya ticari alanlarınızı kurabilirsiniz. Buyurun. Hı. Elektrik direğimi şu an hiç yıkamam. Çünkü sonra param bitiyor. Geçen sefer öyle battım zaten. Onu kaydetmemiştim oyunu çekerken. Elektrik direğini kesmişim. Sonra da param eksiye düşmüş. Ondan sonra da elektrik direğini yeniden yapmak istedim. Yapamadım. Yapamayınca da battım. Bayağı eksi 80 bindeydim. O yüzden elektrik direklerini bozmadan ne kadar gidebilirsem. Ha bir dakika, buralara zaten oluşumlar gelince ben elektrik direklerini sökerim. Evet. Çok mantıklı. Hadi 6965, 6983. Aa, gitti birisi. Gitme. 6990. 10 kişi kaldı. Küçük kasaba mıydı? Büyük kasaba mıydı? Büyük kasaba olmamıza 10 kişi var. Son 10 kişi. Tım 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 tım. Heyecanlı mısınız? Ben çok heyecanlandım. Birden çok. Heh, büyük kasaba olduk.
Şimdi ne açıldı bizim için önemli olan? Benim için en önemli şey atık yakma tesisi. Neden? Çünkü ben buradan enerji elde edeceğim. Enerjim bitti bitecek. Ben orayı bağlamış mıyım? Şeyle, kabloyla ha bağlamışım, süper. Of. Hemen param bitmeden şu atık yakma şeyini de alayım. Buydu değil mi? Yine. Şöyle şehrin dışına dışına koydum gitti. Tamam. Bir tane daha alamıyorum çünkü tabii ki de param bitti. Aslında bu benim ihtiyacımı karşılamıyor gördüğünüz gibi ama şu anlık yapabilecek bir şeyim yok. Çünkü param yok. Evet. Çünkü param yok. Ne kadar güzel bir cümle kurdum değil mi? Şu elektriğe ben bakayım. Siz buradan hala almıyor musunuz elektriğinizi? Daha buralara yerleşmediniz, oluşmadınız ha? Tamam. Oluşmadıysanız zaten diyecek bir şeyim yok. Şu anda elektriğim gayet yeterli ama şuradan da gelen bir elektrik olduğunda gayet de kullanılabilir olacak. Benim için çok iyi olacak. Hadi ama. Niye açılmadı hala bu? İşçi mi yok diyorsun? İşçi var. Bak yanında bir sürü ev var. Ev istiyorlarmış. Ev var, yerleşin. Aha da buralar boş. Artık yüksek şeyli konut yapabilirim. Yaşasın. Yüksek yoğunluklu konut yapacağım size. Bir de çok güzellerinden. Şunlardan. Aha da gelin buralara yerleşin. Buralara gençler yerleşiyormuş. Şöyle. Şöyle. Şurası niye öyle çirkin çirkin kalmış? Git. Tamam. Oraya boyamadık. Çok güzel. Her yeri boyadım. Hatta işi ben biraz abartıp biraz daha gideyim. Ezan okunmaya başladı. Şimdi biraz yollarımızı yaptık. O yüksek şeyli, yoğunluklu yerlerde hemen binalar buradalar. Çok güzel. Elektrik kablolarımı sökmek istiyorum artık. Tabii ki de sökemeyeceğim çünkü onlara ihtiyacım var hala. Şunu ve şunu sökebilirim. Söktüm gitti. Şuralar bir dolsa aslında ben şu yollarımı devam etsem çok güzel olacak.
Otobüs diyorsun, iyi diyorsun da otobüse şu anda kaç para vermem lazım? Veremem para falan. Oh süper. Trafik zaten beni benden aldı. Trafik ölmüş. Ölsün, ne yapayım? Ne yapayım ben? Benim şu an bir tane daha çöp tesisi koymam lazım. Elektriğim yetiyor mu? Yani azıcık yetiyor gibi, azıcık da yetmiyor gibi sanki. Şu an elektriğimi kessem mi? Şurası da bir birleşsin, keseceğim. O şeyi keseceğim, şu hattı. Mutluluğum düşükmüş, evet biliyorum ama 30.000 şu an biriktirene kadar bir şey yapmayacağım. Çünkü yeni bir çöp yakma yeri almam lazım. Yeni çöp yakma yeri 30.000. Hadi keseceğim artık elektriği. Kestim gitti. Orada birleşir inşallah. Orada bir tane yer kapanırsa benim çok büyük sıkıntı olur benim için. Elektrik çöpe bakalım hemen. 3 hızında zaten hızlı hızlı ben paramı biriktiriyorum. Şuraya yol mu yapsaydım? Yapmayacağım. Şurayı nasıl birleştireceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Deneyip göreceğiz zamanla. Bakalım. Bina kül olmuş. Orayı zaten ben mod kurmuştum. O şey yapar. Kendi kendine siler. Benim için sıkıntı değil o. Ne yapalım? 30.000 olana kadar bekleyelim. Paramız 30.000 oldu. Hemen şu ikinci çöp şeyini de koyalım. Neyse adı. 121'im oldu. Hemen çalışmaya başladım mı? Hadi çalışmaya başla. Oo çok güzel. Elektriği buradan bağladı. Harika. Ben artık şuradaki... Oh, param kalmamış. Yollarımı da dedim bağlayayım dedim kendim kendime ama sürekli dedim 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 değil mi? Bağlayamadım. Şu çöp başlasa artık çalışmaya. Ben de rahat etsem diye düşünüyorum. Hadi çöp. Çöp yakma testi. Başla çalışmaya. Elektriğimi arttır. Küçük şehir oldum. Şimdi tren varmış. Yük treni varmış ve hidroelektrik santrali. Hidroelektrik santrali benim işime çok yarar. Ama artık çöp şeyini açtığım için ne denir? Çöp yakma tesisine elektriğimi oradan üretmeyi daha çok seviyorum. Belki sonraki zamanlarda da düşünebilirim. O param da gelmiş. 50.000 mi geliyormuş? Çok güzel. 50.000 gelsin. 50.000 gelsin. 100.000 gelsin. Bana para verin. Şimdi orada sıkıntılar var. İnsan yok diyor. Çalışacak galiba. Ben buraları bir doldurayım. Şu elektrik tellerinden doğan boşlukları gıcık oluyorum. Bu da buraya biraz mantıksız oldu ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi ne diyorsunuz siz? Çalışacak insan mı yok? Yalnız ben böyle ne yaptım? Her yeri İş yaptım. Her yeri iş yeri yaptım. İnsanlara çalışacak yer bırakmadım. Ay, insanları yani sürekli buralar dolarsa sürekli yeşil alan, yeşil alan dediğim oturacak yer ihtiyacı doğacak. O yüzden hemen o ihtiyacı karşılamak için siz istemeden ben yapayım. Bu şehir çok güzel olmadı açıkçası. Bu benim biraz acemiliğime geldi ama yapacak bir şey yok. İdare edeceğim bir süre. İnsanlar da yol yaptık, mutsuz oldu yahu. Bu sahil kullanılabiliyor muydu? Kullanılıyorsa yazık oldu. Çünkü artık kullanılamıyor. Gördüğünüz üzere sahili mahvettim. O elektrik telleri gitti. Elektriği şuradan çekiyoruz. Hiç sıkıntı değil. Ben o elektrik tellerini silerim. Sildim, sildim, sildim. Seni de sildim. Ha ha ha. Gitti. Elektriğimi buradan alıyor muyum? İncecik bir şey. Şu sanki apartman, bina artık neyse giderse yok olacakmış gibi bir his var içimde. İnşallah öyle bir şey. Ay, ay yanlış yaptım, yanlış yaptım. Hemen ya yalnız hadi oradan siliniyorsun. Şunu niye silmiyorsun? O da bunun parçası değil mi? Parçası tabii ki de. Ay. Aa, basamamışım. Bu oyunda da böyle bir sıkıntı var. Basıyorum basıyorum basılmıyor. Bende mi sıkıntı, oyunda mı sıkıntı bilmiyorum. Tamam, buraları doldur. Yalnız şey nasıl görünüyor? Yok, ışıktanmış. Dümdüzmüş şehrin. Ne güzel dedim, şöyle labirent gibi görünüyor dedim ama ışıktanmış. Evet, şehrim gayet de düzmüş. İnsanlar oraya gelmek istiyorlarsa gelsinler, yerleşsinler. Bizim kapımız herkese her zaman açık tabii ki de. Şuraları hemen dolduralım. Hatta buraya hazır kimse yerleşmemişken ben buraları da hemen şu şekilde, şu şekilde doldurayım. Dolduramadım. Yaptım galiba. Gri ile koyu yeşil arasında fark çok yok. Göremiyorum bazen. O bana sıkıntı oluyor. Ha, bir de şuradan bağlarsın. Müthiş olur. Tamam.
Başka sağlık hizmetleri evrenselleşiyor. Daha çok hizmet, daha az para. Okumayı da yeminle kaybettim burada. O zaman hazır bir dakika 30 olmuş. Bir tane daha elektrik çöp yakma tesisinden alırım. Burayı böyle çöp yakma tesisi dolduracağım. Sen de işleme geç. Bu bölümü burada kapatalım, bitirelim. Yakma durumum yetmiyor ama yine de iyiyiz. Sen de elektrik olarak hadi beni bir dertten kurtar. Birazcık daha. Hadi ama. Başla da bitireceğim. Çalışmıyor musun hala? Neden? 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 Çalış. Aha. Su sıkıntısı. Hemen çözelim. Buradan yapmayalım, şuradan yapalım. Buradan da yapmayalım. Azıcık daha şuradan yapalım. Suyumuzu da hallettiğimize göre artık sen de çalıştın. Uf, suyumuz yetmiyor. Suyumuz çok sıkıntı. Elektriğimiz sıkıntı. İnsanlar geliyor çünkü akın akın. Artık suyla elektrik sorununu bir sonraki bölümde hallederiz. Neyse, şehrimize şöyle son bir kez alıcı gözden bakalım. Bence güzel görünüyor. Yani biraz trafik sorunu olmasa iyi olur ama trafiğe hemen bakıyorum. Ölmüş trafiğimiz. Artık yapacak bir şey yok. Trafik öyle kalsın. Ben sonra otobüs falan yaparım. Bu şekilde kalsın şehrimiz. Bence gayet güzel oldu. Artık bir sonrakinde şuralara falan belki yayılabiliriz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.